Değerli meslektaşlarım, günaydın, hayırlı günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü konumuz T T B S ile ilgili ufaktan da olsa bir bilgilendirmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, T T B S'nin özelliklerini kısa da olsa anlatmak istiyorum. Türkiye genelinde nerede olursa olsun T T B S'ye girdikten sonra hangi emlakçının taşınmaz ticaret belgesi olup olmadığını oradan rahatlıkla görebilirsiniz. T T B S demek e-devlet demektir. Bununla ilgili meslektaşlarımızın, yani emlakçıların hepsinin bunu bilmesi gerekir. Çünkü bu önemli bir konu. Niye önemli bir konu diyorum? Mesela kafanıza takılan bir emlakçı. Bu odanın üyesi midir, değil midir? Kaçak mı çalışıyor? Gerçek taşınmaz ticaret belgesi var mı? Bunları öğrenebilmeniz için T T B S'ye girin, o kişinin kayıtlarını görebilirsiniz. Sadece Samsun değil, Türkiye'nin neresinde olursa olsun. Bununla ilgili e, ben kısa bir bilgi vermek için sizleri rahatsız ettim. Beni YouTube'dan takip ederseniz gerçekten çok bilgiye sahip olacağınızı düşünüyorum. Çünkü zaman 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 yeni çıkan mevzuatlarla ilgili kısa da olsa video çekimi yapıp YouTube'a atıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.